Merhaba, ismim Burçin Güneş. İstanbul Üniversitesi Biyoloji mezunuyum. Marmara Üniversitesi Pedagojik formasyonumu tamamladım. Şu an I C F onaylı bir koçum. Mezun olduğum günden bugüne kadar aslında eğitmenlik ve eğitim yöneticiliği yaptım farklı şirketlerde. İnsanlara bir şeyler öğretmek, bunu yaparken de gelişmelerine katkıda bulunurken de farklı metotlar kullanmak benim hep odağımdaydı. O yüzden işimi çok severek yapıyorum ve eğitim benim odağım diyebilirim. Eğitim ve Gelişim Müdürlüğü'nde Eğitim ve Gelişim Müdürü olarak çalışıyorum. Sorumlu olduğumuz tüm projelerdeki arkadaşlarım mesleki ve yetkinlik gelişimlerinden sorumluyuz. Ekipçe birlikte ve ben ekibimi ve kendimi puzzle'ın birer parçası olarak görüyorum. Biz bir araya geldiğimizde çok daha anlamlı ve bütünsel bir resim ortaya çıkıyor diyebilirim. Gurur, heyecan ve mutluluk. Bir fikrim var dendiğinde aslında herkesin bu fikre ve heyecana ortak olması. Bir eğitimci olarak iletişimde olmak insanlarla, dolayısıyla onların ne hissettiğini anlamak çok önemli. Psikolojiyle ilgileniyorum. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Bazen de kendi kendime mırıldanıyorum diyebilirim. Heyecan.